Çok popüler sorulardan bir tanesine cevap verelim. Belki birçok kişiyi aynı zamanda bu soruyu sormaktan alakoymuş oluruz. <laughs> Polonya'da oturum kartına başvurduktan sonra esir değilsiniz. Kimse de sizi herhangi bir şekilde esir almıyor. Dolayısıyla seyahat özgürlüğünüz devam ediyor. İki tane şık var. Eğer vizeniz bittiyse Türkiye'ye gidebilir, vize alıp gelebilirsiniz. Eğer vizeniz bitmediyse Türkiye'ye gidip geri dönebilirsiniz ve bununla ilgili herhangi bir sıkıntı çekmeniz için neden yok. Ama dikkat edilmesi gereken hususlardan bir tanesi, giderken eğer uzun kalacaksanız öncelikle Urząd'da yani valilikte işlerinizi halledebilecek, belge verebilecek bir kişiyi 17 zloty ödeyerek vekil atamanız. Ve aynı zamanda size hizmet veren yakınınızdaki posta ofisine sizin bu postalarınızı alan kişiyle beraber gidip oradaki postadaki vekaleti de halletmeniz halinde hiçbir şekilde dert etmeden hiç gönül rahatlığıyla ülkenize gidip geri dönebilirsiniz.